Geldik iki ayın sonunda. Ortada bir Van süreci var ve şimdi de e, Hakkari için, yani Kürdistan neredeyse kalbi diyebileceğimiz illerden birinde benzer bir uygulama söz konusu. Açıklamayı çok ayrıntılı bir şekilde okudum. Okurken de ilk aklıma gelen Kobani dosyasının iddianamesi oldu. Şimdi bu arkadaşımız da, Sayın Eş Başkanımız da iki bin on dörtte açılan bir soruşturma, yapılan başlayan bir yargılama. İşte sanırım geçen hafta hızla, yargılamada hızla işte mütalaanın verilme ve cezalandırma sürecinin başlaması aşamasına gidilmiş. beş Haziran'a ertelenen bir duruşma var. Onu bile beklememişler. Yani biraz hem bakanlığın yapmış olduğu açıklamayı hem de beraberinde e, Sayın Eş Başkan'ın hukuki sürecini bir e, inceleme şansım oldu. Her ikisinde de gördüğüm şu, e, açıklama aynen Kobani dosyasında olduğu gibi birden fazla akıllarına ne gelirse her türlü suç tipini koymuşlar. O suç tiplerinin tamamını alt alta yazmışlar ve bakanlık kendini bir savcı değil hakim gibi görmüş, infazda bulunmuş. Yani kararı vermiş, infaza başlamış. Halbuki e, Sayın Eş Başkan hakkında verilmiş bir karar yok. Başlayan bir infaz süreci yok. Kesinleşmiş bir karar yok her şeyden önce. Karar olmadığı gibi bir kararın kesinleşme sürecini de beklemek lazım. beş Haziran'da karar verselerdi bu e, şeye gidecek, istinafa gidecek, oradan Yargıtay'a gidecek bir süreç var. Sonrasında diyelim ki kesinleşti karar. Yani hukuki olmayan bir süreç yaşandı, kesinleşti bu karar. E tekrar gelecek, meclis kendi içerisinde bir başkan seçecek. Bunun cevabı kayyum değil. Şimdi en son e, bir önceki tahliye sürecimde e, Selçuk Mızraklı'nın, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı'nın benzer bir süreç yaşadığını biliyoruz. O zaman da yaptığımız, burada Roza olarak Diyarbakır'da Dicle Amed Kadın Platformu olarak yapmış olduğumuz açıklamalarda ifade ettik. Bugün Tayyip Erdoğan yaşadığı, belediye başkanlığında yaşadığı mağduriyeti üzerinden bir e, kendi siyasi anlayışından kopup işte yenilikçiler adıyla örgütlendiği bir süreç yaşadı ve bugün ülkeyi yirmi iki yıldır aralıksız yöneten bir e, siyasi parti o süreci unutmuş yaklaşıyorlar. Tayyip Erdoğan üç buçuk ay yattı ama kendisi için meclisi bir karar aldı. Yeni bir başkan seçildi. Kayyum atanmadı. Bu süreç, yani son iki yerel seçim sürecinin ardından kayyumun atanması, bugün bunun tekrar denenmek istenmesi ve yapılması, yani kayyum atanması. Niye denenmek diyorum? Çok ince bir ayrıntı var bakanlığın metninde. Diyor ki geçici olarak atanmıştır diyor. Hani sanki halka bir ihtimal işte geriden yeniden e, göreve dönebilir. Açık kapısını bırakıyorlar. E, tabii bu bir aldatmaca da olabilir. Halkın tepkisini kırmak amacıyla da olabilir. E, bizim gördüğümüz var olan hukuksuzluğun devam ettirilmek istendiği, e, var olan e, Türkiye'de hani biz demokratikleşme için Kürt sorunun çözümünün elzem olduğunu, zaten Kürt sorunu çözülmeden de demokratik, demokratikleşmenin gerçekleşmeyeceğini savunuyoruz. E, bu sorunun çözülmemesi, yani demokratikleşmeme e, Türkiye'de belli siyasi, siyasal anlayışların varlık gerekçesi.
Sorun çözülmeyecek. Bu siyasal anlayışlar Türkiye'de işte kendi atını koşturacak. İşte o yaşanan süreç Türkiye'ye neyi getirdi? Türkiye şu an ekonomik anlamda, sosyal anlamda, siyasal anlamda, ekolojik anlamda bir yıkım yaşıyor. Bu anlayışın Türkiye'ye getirisi budur. O yüzden kayyum meselesi, evet Kürdistan'da bir belediyeye atandı ama Türkiye halklarının tamamı, tüm demokrasi güçleri, Türkiye'de muhalefet adına yerel yönetim kazanan her siyasal anlayış buna bir hayır demeli. Çünkü mevcut anlayış Türkiye'ye getirdiği budur. Eğer siz Türkiye'nin bugün yaşadığı ekonomik krizden rahatsızsanız, yaşadığı siyasal çöküşten rahatsızsanız, sosyal anlamda halkımızın yaşamış olduğu, Türkiye halklarının yaşamış olduğu sıkıntıdan rahatsızsanız, her bir gençliğe bakın. Bundan rahatsızlık duyuyorsanız, kadın gerçekliğine bakın. Bundan rahatsızlık duyuyorsanız, en önemlisi ekolojik yaşanan yıkımdan rahatsızlık duyuyorsanız o zaman bu kayyum politikasına hayır diyeceksiniz. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bugün burada, burası görünür olan kısımdır. Yani devletin kayyum atıyor olması iceberg'in görünen yüzüdür. Buzdağının görünen yüzüdür. Eğer topyekün bir red, topyekün bir hayır olmazsa Türkiye'de mevcut yıkımın devamına evet demek anlamına gelecek. Bir bakıma bu bir samimiyet testidir de, bir turnusol kağıdı görevi de göreceğine inanıyorum ben. E, topyekün bir e, refah, topyekün bir kurtuluş için topyekün bir mücadele gerekiyor. Bunu başarabilirsek e, kayyum politikasına da son vermenin ilk eylemini gerçekleştirmiş oluruz.